Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ogün. Bugün sizinle ne yapıyoruz? Bugün yeni bir seriyle karşınızdayım. Yeni bir survival serisi ama tek oyunculu. Neden tek oyunculu? Artık oynadığım serverlar kapanıyor. Mesela bu patladı. Neyse bunu geçelim. Oynadığım serverlarım çoğu kapandı.
Aga be İsmail abi yak yak yak.
Paydar'daydım en son. Paydar da artık server'ı açmıyor. Ben de dedim o zaman devam ettirmeye de gerek yok. En son ben bundan önce bir video daha çektim. Maalesef o video fail oldu. Buradan tam buraya düştüm, öldüm. Şimdi burada bir meşe, en son maden yapıyordum. Şimdi serinin olayını anlatayım size. Modsuz Survivor.
Okay.
Yani herhangi bir mod yok. Modlu için şu an bir modlu Survivor için üzerine uğraşıyoruz. Daha bazı modlar eklenmedi. 2-3 haftada falan onunla uğraştık. Burada bir şey yok. Demir. Demirleri alalım. Zırh veya alet falan yaparız. Bu bölüm fazla bir olaya girmeyeceğim dediğim gibi. O Creeper. Gelsene. Git ötede patla. Şu toprakları alalım. Lazım olur. Uf. Al işte ben de öldüm. Ben bir gideyim. Geldim. Şurada ölmüştük. Orada bir XP'ler falan var. Tamam, şunları da alalım. Kömür fazla bir ihtiyacımız yok çünkü fail olan videoda biraz kastım. Al. Yayını nereden aldın? O yayı aldığın sitenin linkini versene. Bak altta şu an link çıktı, siz de gidip alabilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi muhteşem bir link koydum. Oo, demirlere bak. Demirler dediğim gibi ihtiyacımız olacak. Artık bu seriyi devam ettireceğiz End Dragon'u kesene kadar. End Dragon'u kestiğimiz zaman demek ki final geldi. Veya bunu sezon olarak da yapabilirim. Hoppala.
Burada da demir var. Fazla konuşmayacağım çünkü kasılmaya odaklanacağım ben. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 41 abone olduk. Instagram'da 1.500 takipçimiz oldu. Her geçen gün artıyor bayağı da. Siz de Instagram Mustafa Ogn 46 şu an ekrana da çıktı zaten. Takip etmeyi unutmayın. Full kömür var. Oo. İki tane cadı var. Elinde hız iksiri vardı. Burada bir elmas çıkar mı? Canımızı doldurup gitmemiz lazım. Şey yapacaktım da yokmuş. O zaman çiğ çiğ yiyeceğiz. Bir canımız da olsun. Çünkü zaten bunları zehirledikten sonra ölürüz. Atladım. Atma sakın. Atma sakın. Hop. Ne yapıyorum? Aa, zehirledi bak. Dediğim gibi. Zehirledi mi? Aa yok lan, zehirlememiş. Ölüm. Bunlar birbiriyle savaşıyor. Şimdi anladım. O elindeki iksiri bana ver. Hadi bana ver. Öldü ama vermedi. Hop. Hop. Parkur yapıyoruz. Alalım bunları. Şöyle bir şey yapacağım. Durun. Şöyle bir tane borç aldım. Yukarı çıktığım zaman geri ödeyeceğim. Lava falan atarız. Lav demişken o tehlikeli. Bile bile gittim lavın üstüne atladım ya. Elim çarptı. Tamam, yap şöyle. Şöyle de koy, tamam. Fazla bir şey yok galiba. Elmas çıksa işimize çok yarayacak. Canım az etme. Canım az fazla vuruyor. O zaman bir fırın yapalım. İki tane neydi? Kızıl taşımız olmuş. Şöyle alalım. İki tane yeterli şimdilik. Bir yemekleri ısıtacağım. Hop ısın.
Demirler 32 tane olmuş. O zamana kadar şuraları bir keşfedelim. Oo, patlama. Patlarsa sıkıntı. Kaç, kaç. Ölme, ölme, ölme. Ölürsem zor gelirim yeniden. Son olmadı. Öldüm. Ben gideyim geleyim hemen. Evet, geldim. Creeper en son burada patlamıştı. Neyse, öldüğümüz iyi oldu. Canımız falan yenilendi. O demir alalım. Şurada da demir var. Bayağı bir demir kastık. Bayağı da iyi oldu. Çok bayağı dedim. Farkındayım. Dediğim gibi fazla bir şey konuşmayacağım. Kasmaya odaklıyım ben şu an. Tamam. 43 tane demirimiz var. Şunları da kasalım hemen. Gidip demirleri de fırına koyayım o zaman. Hemen da demir aletleri geçelim. Büftek. At. Şöyle ikisini de at. Ondan sonra bunları da at. Biz o zamana kadar şunları bir kasalım. Zaten kırılmak üzere. Aa, şundan şunu yer değiştirelim. Aa, keşke yukarıdayken bir tane odun alsaydık. GMO'da borcumuzu öderdik. Evi bir bölüm sonra yapacağım. Şimdilik madendeyiz. Birkaç bölüm sonra tekrar madene geliriz. Elmas aramak için. 15 tane kömür oldu. Tamamdır. Hatta 20 tane, 21 tane oldu. Şimdi o zaman ne yapalım? Şunları bir yukarı atalım. Ver bakalım bunu. Ondan sonra bunu ver. Sonra baltaya yetiyor mu? Yetmesi lazım. Şu an Balkan kör gibi oldum. Ya şunu bir bırak. Heh. Bir de kürek alalım. Şimdi zırhlara geçebiliriz. Zırhları da yapalım. Kaskımız. Bir tane daha lazım. Acele bir tane daha.
Tamamdır bu da. Şimdi göğüslük ve pantolon kaldı. 1, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane lazım. Şöyle son 2 tane daha. Ve bunu da alalım. Tamamdır. Bir de pantolonumuzu yapalım. Son olarak da göğüslük kaldı. 8 tane demir lazım. Onlar da geliyor, yoldalar. Bari o zamana kadar ben bir bekleyeyim, dolaşayım öyle. Onlar pişene kadar görüşürüz biraz sonra. Ve demir setimizi de yaptık. Tamamdır, geldi. Şimdi 5 tane 6 tane daha buldum. Onları da hemen koydum. Şimdi buraya gereksizleri bir atalım. Mesela şöyle ok kalsın. Şunu at. Taş atmasaydım iyiydi. Toprağı at, diorite at, şu granite at. Tamam. Çünkü envanterimde fazlalık olmasın diye attım. Şimdi bir tane kova yapacağım. Su alacağım. Lazım olur. Hatta iki tane kova yapayım. Kova var mı? Tamamdır. Birincisi şuradaki suyu alacağım. İkincisi şuradaki lav alacağım. Lav baya bir işimize yarayabilir. O bir orada var. Bir dakika göstereceğim. Su bir tutma beni. Ha tamam, tekmiş. Şimdi yukarı çıkalım o zaman. Yukarı çıktığımız zaman da bölümün sonuna gelelim. Şöyle yukarıdan. Oo, sakin sakin. Atıyordu beni. Aa, demir var. Keşke atmasaydım blokları. <laughs> Şimdi lazım olur.
Aga be İsmail abi yak yak yak.
Şimdi daha da hızlı kasabiliyoruz. Amacım şimdi şu tarafa ulaşmak. Aa, biz fırınları almayı unuttuk ve içindeki kömürler kaldı. Bakın dediğim gibi vardı. Ya şu Q tuşuna basma.
Ya cidden çekemeyeceğim. Hop G mod 1. Nereden geldik? Geldiğimiz yer belli ya. Ç. Aa, yeni bir mağara. Oradaki demirleri gördüm. O zaman G mod 0 yapıyoruz. Alıyoruz onları da. Biraz hile gibi oldu ama yapacak bir şey yok. 2 saat çıkışı bulamadım. Tamam, başka da yok. 5 tane oldu. Bir şuralara da bakalım, ondan sonra bölüm sonu gelir yavaştan. Aynen, yok fazla bir şey. Burada bir tane daha maden girişi var. Ama kapanmış. O gitti. Neyse, sahnesini aldık. Buna da şükür deyip çıkıyoruz. O baya güzel yere geldik. Ama hemen peşimizden geliyorlar. Bir time set mi çeksek? Time set'i hak ettik. Tamamdır. Bu videoda biraz hile kullanmış gibi olduk ama G'de bunlar item almış gibi olmasın. What? Ne yapıyorsun sen ya? Neyse hadi. Hop, thank you. Hadi öldür öldür. Tamamdır. Geldi ilk önce şu G moda bir borcumuzu ödeyelim. Hop, aldık bunu. Sonra G mod 1'e geçiyoruz. Şöyle bakın, bırakıyorum, bıraktım. Ondan sonra hop tamam. G mod 0. Gördüğünüz gibi her şey bu kadar lan. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar da görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Instagram hesabım Mustafa Ogün _46. 1500 takipçi olduk. 2K 2 motor sesi, evet. 2000 takipçiye kadar devam ediyoruz. Görüşürüz. Bay bay.